Değerli izleyenler, bugün sizlere bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir felsefesini ilke edinen Yeşim Gürgöl'ün hikayesini anlatacağız. Yeşim Gürgöl, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Ordu Gölköy'de dünyaya geldi. Gürgöl, değişime ve gelişime açık, başarıdan beslenen, iş hayatında gücünü ekibinden alan ve kendi gücünü de ekibine katarak belli ilkeler doğrultusunda çalışan, hayatına hep yenilikler getiren bir kişidir. Hastanelerde görev yapan Yeşim Gürgöl, terapistliğini kendisinin yaptığı sigara bırakma merkezi ile de özel sektöre adım atmıştır. Üç yıldır iş hayatını Samsun'da devam ettiren Yeşim Gürgöl, öncelikle kendini en başarılı bulduğu eğitim ve evlilik alanlarında danışmanlık ofisi kurdu. Ardından uzmanlık alanında içerisinde bulundurduğu ofisiyle birlikte yaklaşık beş ay önce bakım ve güzellik salonunu Samsun halkının hizmetine sundu. iki bin sekiz yılında Ordu'da dönemin Enerji Bakanı Hilmi Güler'den yılın en başarılı iş kadını ödülünü alan Yeşim Gürgöl, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel oluşturulan bir projeyle de Samsun'da yılın en başarılı girişimci on iki kadınından biri olarak seçildi. Bakım ve güzellik salonunda altı kişiye istihdam sağlayan Yeşim Gürgöl, kadınların hep dik duran ve ayakları yere basan, yaşamlarında ekonomik özgürlüğün ve söz hakkının olması adına daima çaba gösteren bireyler olması için kendini ifade edemeyen ama potansiyeli olan kadınları keşfedip yüreklendirerek iş dünyasına kazandırmak için uğraşıyor. İş hayatında başarılar elde eden Yeşim Gürgöl, evli ve bir çocuk annesidir.
Merhaba Başarıdan Başarıya Kadın programının değerli izleyicileri. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Bu programlarımıza değin pek çok hanımefendiyle birlikte olduk. Bugün de farklı bir meslek grubundan hanımefendiyle birlikteyiz. Yeşim Gürgöl hanımefendinin konuğuyuz. Kendisi kişisel gelişim uzmanı. İlk defa bir kişisel gelişim uzmanının konuğuyuz. Kendi mesleğinin e, inceliklerini Yeşim Hanım'dan dinleyin. Merhaba Yeşim Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Kişisel gelişim uzmanlığı nedir? Bilmeyenler için sizden dinleyelim.
Ee, kişisel gelişim dile getirebilmek adına yani e, N L P dediğimizde herkes çok algılayamadığı için ya da çok bilemediği için ya da N L P, e, Türkiye'de bizim ülkemizde çok yaygın olmadığı için kişisel gelişim parantez içinde ekliyoruz. Arzu ederseniz N L P'yi izah edeyim. E, N L P, Nörolinguistik Program. E, nöro, e, nörolojik, e, bilinçaltı kısmı, linguistik dile vuruş kısmı. Programda bunların programlanıp dışarı vurulma şekli. E, N L P'nin amacında, felsefesinde, e, kişinin bilinçaltındaki, e, olumlu ya da olumsuz, e, kayıtların dışarı çıkarak insan hayatını etkilemesi. İşte bu, e, N L P uzmanlığının bu, e, kayıtların olumlu, pozitif şekliyle etkileyecek vaziyete ya da doğru yön verecek, e, sistemde destek vererek, e, işin psikolojik kısmıyla kolaylaştırmaya sağlamak, kolaylaştırmayı sağlamak.
Peki siz neden bu mesleği seçtiniz?
Ee, ben iki bin altı iki bin yedi yıllarında Ordu Devlet Hastanesi'nde psikiyatri biriminde gönüllü olarak çalışıyordum. Normalde o birimde, e, rotasyon usulü çalışıyor. Yani daha çok böyle hemşirelerin, psikiyatri biriminin servisinin hemşireleri daha sağlıklı hizmet verebilirken, e, sürekli aynı kişi hizmet verdiğinde psikolojik, e, dengeleri ya da özel hayatlarına yansıyan bir olumsuzluklar yaşandığı tespit edilmiş. İki ayda bir, üç ayda bir rotasyonla değişen bir, e, çalışma sistemi sağlanıyormuş. Çünkü hiç kimse istemiyordu. Ben o, e, dönem, e, psikolojiye ya da fes-, felsefeye yatkınlığımdan ya da sempatimden olabilir, gönüllü geçmiştim o birime. E, psikiyatri biriminde çok zevkli, çok keyifli çalışıyordum. E, neden bana psikiyatri birimi, özellikle gönüllü, neden psikiyatri birimi diye sorulduğunda, e, diğer birimlerin, dahiliyenin ya da genel cerrahın ya da diğer birimlerin, e, poliklinik önünde bekleyen hastaların, e, sağlıklı olduğunu iddia edip çıldıran yanlarını görmektense en azından psikiyatri hastalarının psikolojik olarak olumsuzluklarını kabul etmişler ve düzelmek uğruna oradalar ve düzelip gittiklerini görmeye arzu ettiğimi söylemiştim.
Zoru seçtiniz yani. Belki.
Zor yok, kolay olmayanı seçtim.
Evet.
E, felsefemde zor diye bir, e, anlam, ibare yok. Kolay olmayan var. Kolay olmayanı seçtim. Hayatımın her evresinde kolay olmayanı seçmeyi arzu ediyorum. Çünkü, e, savaşmayı ya da uğraşmayı ya da başarmayı seviyorum. E, herkesin ne istediği önemlidir. E, bunu bilmesi çok önemlidir. Ben de bu hayattan ne istediğimi biliyorum. Başarıdan besleniyorum.
Burada biz az evvel ön sohbetimizde e, dok, sabah dokuz akşam dokuz arası olduğunuzu söylediniz.
Gel.
Ciddi bir zamanınız geçiyor. E, aynı zamanda evlisiniz.
Evliyim.
E, Eve gittiğinizde yorgun olarak düştüğünüzü düşünüyorum. Ciddi, çünkü on iki saatinizi burada geçiriyorsunuz. Eşiniz beyefendinin ve evladınızın bu noktada yaklaşımı nasıl oluyor?
Şimdi e, ilk işim ya da ilk iş hayatım değil. E, önce eşimden bahsetmek isterim. Eşim benim e, okul sürecimde de, eğitim sürecimde de, uzmanlık alanları sürecimde de, e, işte belli e, zamanlarda bir ay iki ay e, bu N L P uzmanlığı süreçlerinde ayrı kaldığımızda kızıma bakmak zorunda kalma durumu vesaire. Hani bu yüzde yüz eşim e, hep destek verdi bu konuda, maddi manevi. Ee, benim aldığım ya da olmak istediğim yerden alacağım keyfi ya da aldığım hazzı o da benimle birlikte aldı.
Hı hı.
Ee, bu konuda teşekkür ediyorum. Ee, hazır burada mikrofon uzatılmışken ediyorum. Genel anlamda kendisine her zaman ediyorum, minnettarım.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda çok da hoşgörülü bir kızım var.
Hı hı.
Hani neden herkesin hayatı daima, annesi hayatında daima yanı başındayken, dibindeyken benim annem neden uzak sorgularını çok soran bir kızım yok.
Hı hı.
Ee, tabii ki özlüyordur. Ama hani e, üç saat beş saat lüzumsuz zamanlar zaman ayıran annelerden değil. İşte yarım saat bir saati en lüzumlu, en kaliteli nasıl ayırabilirim gidiyoruz. Evet, dokuzda gidiyorum, kızım on on buçukta yatıyor. Bir, bir buçuk saatlik süreci e, yüzde yüz kaliteli geçirmeye özen gösteriyorum.
Bir kişisel gelişim uzmanını bulmuşken ki buradaki niyetim şu, e, belli anahtarları elinde, cebinde bulunduran bir insan olduğunuzu düşünerekten bunu soruyorum. Arkadaşlarınızı seçerken hani e, size bir şeyler katacağınızı düşündüğünüz insanları bulma noktasında nelere dikkat ediyorsunuz?
Açıkçası
Yakın arkadaşlarınızı.
böyle bir soruyu hani bak hiç evvel, daha evvel bu tarz bir soru hiç almadım. Ee, açıkçası hiç seçici davranmıyorum. Yani benim hayatım zaten hep iş modunda.
Hı hı.
Kalanında da az evvel konuştuğumuz gibi anneliğimde ve eşliğimde. Onun dışındaki burada sohbet ettiğim herkes benim arkadaşım olabilir. Ee, daima diyalog içinde olabilirim. Hani özellikle bu benim arkadaşım olsun. Ben şu şu özellikleri arayayım. Ben bu olmasın. Hani herkes yüzde yüz diyalog içindeyim.
Hı hı.
Olumsuz yanları var mıdır? Vardır ama beni enterese etmez. O kişinin kendine aittir deyip açıkçası ilgilenmiyorum.
Gelelim yine e, ev yaşantınıza. E, eşiniz beyefendiye en son ne hediye aldınız diye sorsam size. Hatırlıyor musunuz?
Tabii ki e, Şubat'ın on dördünde mont almıştım.
O size ne aldı?
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Nereden aldığını, ne aldığını da bilmiyorum. Eşim hediye alan bir eş değil.
Bu sizi kırmıyor değil mi? Yani bazen çünkü bunun için gönül koyan hanımefendiler var.
Yok. Hiç kırmıyor hem de.
Hı. Yani mesela
Hani mizahi olmuş artık aramızda.
bu sizin aranızda mizahi ama bir de bunu ciddi anlamda sorun boyutuna getiren bünyeler var. Onlar için ne söylersiniz?
İşimize bakalım.
Evet, herkes kendinden sorumlu değil mi?
Evet yani. Sonuçta e, hediyeyi ben hediye almayı seviyorum. Ya da hediyeleşmeyi hakikaten doğru buluyorum. Ben doğru bulduğum ya da sevdiğim şeyi yapıyorum. Hakikaten etrafımdaki insanlara küçücük de olsa bir liralık, iki liralık küçük küçük hep sürekli hediye almayı çok arzu ediyorum.
Evet.
E, ama bana hediye alınmadığı için de kahrımdan ölmüyorum.
Sizde şunu görüyorum, e, sizi e, sahip olduklarınızın üzerine yenilerini eklemek gerçekten mutlu ediyor, memnun ediyor.
Her anlamda, evet.
Evet, kazanımlar.
Sadece benim değil de hep birlikte herkesin.
Az evvel arkadaşa dair sorularımda özellikle arkadaş için bir çabam olmuyor. Ee, herkes arkadaşım.
Herkes arkadaş.
Ya dost kavramı, dostunuz var mı? En yakınınızda aldığınız, böyle sırdaşınız.
Yani çok dost ihtiyacı duyduğumu açıkçası söyleyemem.
Eşiniz dostunuz mudur?
Evet.
Tek dostunuz eşinizdir diyebilir miyiz? Ya da aile bireyleriniz.
Tek dostum eşimdir diyebilirim.
Diyor. Ben şimdi birkaç kelime e, size telaffuz etmek istiyorum ve bunların size yaptığı çağrışımları merak ediyorum. Mesela güven dediğimde bu size ne ifade ediyor?
İşim.
Samsun,
İşim.
bugün, para,
İşim. Olsa da olur, olmasa da olur.
aile,
Her şeyim.
arkadaş,
İşim.
kitap,
Her şeyim.
iş,
Olmazsa olmaz.
siyaset
Hayatın genel anlamında var olan bir şey.
ve sağlık.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz. Ben de size e, bu keyifli sohbet için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
E, bu, bu konuşmadan da gerçekten kendi adıma kazanımlar çıkardım. Eminim bizi izleyen değerli izleyicilerimiz de onlar da kendi adına bir takım çıkarımlarda bulunmuşlardır. E, ileride de mutlaka sizi ziyaret etmek isterim. Çünkü bir ordu, bir ordulu e, buraya gelmiş. Ben bir orduya gittim. Değiştik, nöbetleri değiştik ama evet e, birer değişim oldu ama keyifli bir değişim olduğuna da inanırım, inanıyorum. Burada Samsun'da bir kazanım olmuş. E, onu görüyorum.
Şimdi bu sohbet, hakikaten bu röportaj ya da sohbet çok spontane gelişti.
Hı hı.
Birbirimizden habersiz gelişti. En azından benim çok bilgim olmadan oldu. Ee, ben sizinle sadece bir tanışma olarak algıladım telefonu ama bunun bir sohbete ya da röportaja dönüşmesinden çok keyif aldım. Çok teşekkür ediyorum. Çok değerli hissettim kendimi. Ee, Samsun kısmına gelince evet, e, açıkçası siz Ordu'ya gitmişsiniz. Evet, şehir çok güzel. Ben buraya geldim. Samsun'un e, her geçen gün bana benim kadar biraz hızlı düşünüp hızlı eyleme geçen biriyim. Benim kadar hızlı olduğunu düşündüğüm bir şehir. Ee, ben iki bin sekizde Ordu'da e, yılın iş kadını ödülü almıştım. Yılın en başarılı kadını seçilmiştim. E, bu çok keyifli bir duyguydu açıkçası. E, sigara bırakma merkezi, e, bir psikiyatri uzmanı, bir psikolog ve ben, üçümüz üç ortak böyle bir e, merkez işletmiştik. E, Devlet hastanesinden istifa sebebim buydu. Terapistliğini ben yapıyordum. E, oradaki başarımız yılın iş kadını olma e, ödülünü almaya hak kazanmıştı. Çok keyifliydi. Belki bu benim için inanılmaz ekstra enerji oluşturdu. E, akabinde N L P uzmanlığı falan oluştu zaten. E, bu sene de sonuçta Orduluydum ve o iş hayatı anlamında belli bir zeminim vardı. E, sosyal çevre vardı ve oluştu. E, ama ben iki buçuk yıldır Samsun'dayım. E, girişimde bulunduğum işimin beşinci ayındayım. E, yılın en başarılı girişimci kadınları on iki tane seçti. Girişimci kadınların içinden biri e, benim olduğum söylendi. Bundan çok keyif aldım. E, hakikaten Samsun'da olmaktan bir kez daha haz aldığımı, gurur duyduğumu ve keyif aldığımı söylemek istiyorum. Bu şehir için çok şey yapılabileceğini düşünüyorum. Bu şehrin kadınları için çok güzel şeyler yapabileceğimi hissediyorum. Bugün elimde ya da birlikte çalıştığım belki altı tane istihdam, altı tane kadın var. Ama bunun on altı, yirmi altı, otuz altı, yüz altı olmasını arzu ediyorum ve hedefliyorum. Ee, böyle olacağına da inanıyorum. Çünkü benim de yaşım çok genç. Ee, birlikte bir şeyler olursa, ekip ruhu olursa çok güzel şeyler olur. Ee, ekip ruhunu önemsediğimi de arkamdaki fotoğraftan gücümü ekibimden alıp var olan gücümü ekibime verdiğimi e, hissettirmek adına böyle bir fotoğrafı astım. E, yüzde doksan sekiz ofisimde olduğuma göre onların içeride hizmet verirken bile yanımda olduklarını gerek onlar için gerek kendim için bilmeye e, çalıştım. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Biz de sizin başarılarınızın katmerle devam etmesini diyoruz. Hep birlikte inşallah. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, bugün e, Ordu'dan iki buçuk yıl önce gelip beş ay önce bu müesseseyi kurup gerçekten başarılı işlere imza atan girişimci bir hanımefendinin, Yeşim Gürgöl hanımefendinin konuğuyduk. Haftaya bir başka başarılı hanımefendinin konuğu olmak istiyoruz. Belki de sizin konuğunuz oluruz. Bizlere ulaşın diyoruz. Ulaşmak için şimdi adreslerimiz geçiyor. Bir dahaki hafta görüşene kadar sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın diyoruz.